Merhabalar, Ahmet Uluçay ile Kes Tıraşı programımıza hoş geldiniz. Bu hafta Bodrum'dayız. Bodrum Profesyonel Otel Yöneticileri Dernek Başkanı Sabahattin Duman'la birlikteyiz.
İyi ki geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Bodrum'la ilgili birçok konuya değineceğiz. Bodrum güneşiyle, deniziyle, birçok aşklara, birçok şarkılara, sözlere olan bir yer.
Bodrum Türkiye'de tatil planı yapılırken ilk akla gelen destinasyonlardan biri. Bodrum'a tatile değil yaşamaya geliyor insanlar. Aşk Bodrum'da yaşanıyor lafı da biliyorsunuz. Bodrum'la ilgili söylenmişti.
Evet, onun şarkısını biliyoruz.
Hakikaten Bodrum altmışlı yetmişli yıllardan itibaren Türk halkının kalbinde yer edindi. Önceleri ev pansiyonculuğa başladı bu turizm hayatı, konaklama, tatilciliği. E buna tabii mavi yolculuk da girdi. Sünger ve balıkçılık da çok e, turist çeken şeylerdi zamanında. Yıllar içinde olay değişti. iki binlere yıllara doğru milli sermaye akın etti bu bölgeye. Çok sayıda yatak sayısı arttı. Tabii yatak sayısı artarken belli sorunlar da oluyor biliyorsunuz. Hep iyi gelişme olmuyor.
Tabii.
Trafiktir, sudur, bunları yaşıyoruz şu an. Pandemiden sonra uzun süre yaşayan insanlar başladı burada. Yani tüm yıl yazlıklara yerleştiler. Kalıcı nüfusu iki yüz bin civarı görünse de normalde Bodrum'da beş yüz bin üzerinde insanların yaşadığı aşikar.
Sabahattin Bey, Bodrum'da sezon nasıl geçiyor? Geçmiş yıllara göre artış mı var, düşüş mü var?
Son yıllarda mevsimler kaydı. Biz de eskiden Mart sonu, Nisan başı sezon başlar, Kasım'a kadar giden bir yaz sezonumuz vardı. Bunun ön ve son dönemleri düşük olabilir ama genellikle altı ay bir sezon yaşıyorduk. Son yıllarda bu dört aya düştü. Mayıs, Haziran'da düşüş başladı. Daha çok sarı yaza kaydı. Sarı yaz dediğimiz Eylül, Ekim'de güzel iş olmaya başladı. Bu yılda keza aynen devam ediyor. İlk yedi aylık istatistiklere göre yüzde yedi bir yabancı gelişinde düşüş var.
En çok hangi ülke vatandaşları geliyor Bodrum'a?
Son kaç yıldır biliyorsunuz biz Rusya-Ukrayna savaşından dolayı bizim en çok turist aldığımız iki ülkeydi bunlar. Bunlar birkaç yıldır gelemiyorlar. Ekonomik sıkıntıları da var tabii. Şu anda İngiliz ve Almanlar çoğunlukla, yine Rus da ilk üçe giriyor. Sezonu Türklerle kurtarıyoruz biz Bodrum'da daha çok.
Bodrum'da fiyatlar pahalı mı? Neden böyle bir algı var?
Ya bu bir algı tabii. Pahalılık göreceli bir kavram. Bodrum'da her fiyat skalasında iş yeri var. Siz Yalıkavak Marina'da lüks bir yere girerseniz, isim vermeyeceğim, işe yabancı içkiye kırk elli bin lira verebilirsiniz. Ama çok daha ucuza tüketim, yani yemeğinizi yiyebileceğiniz alternatifler var. Her yerde var bu. Aslında algı şu, son yıllarda döviz, yabancının pahalılığının algısıyla ilgili konuşmak istiyorum.
Evet.
Döviz kurları çok baskılandı iki üç yıldır devlet politikası gereği. Bu durumda yabancı dövizini bozdurduğunda daha az ürün alabiliyor ülkede. Aynı zamanda iç maliyetler enflasyonla arttığı için biz yurt dışına daha yüksek döviz bazında fiyat vermek zorunda kalıyoruz. Doğrudur, döviz bazında Türkiye pahalandı. Yani bu Bodrum'la ilgili bir sorun değil, Türkiye geneliyle ilgili bir sorun.
Yani bir algı da var ama değil mi?
Var tabii, bunu kullanıyorlar ama reklamın kötüsü olmaz diyen bir kesim de var. Sanki faydalı gibi geliyor. Her tartışmada insanlar daha çok tercih ediyorlar Bodrum'u.
Magazin programlarında Bodrum'da bir lahmacun bu kadar diye söylemler var. Bu bir reklam mı sizce?
Biliyorsun gazete yazıları da yazıyorum yıllardır.
Evet.
E, hiçbir röportajımda o yiyeceği kullanmadım. Kullanmam genellikle. Bu bir algı. Türkbükü'ndeki bir mekanda bir şarkıcının jet ski ile servis istemesiyle yatına böyle bir fiyat çıkmış. Yıllardır o fiyat konuşuluyor. Öyle bir lahmacun yok.
Öyle bir lahmacun yok.
Yani yok zaten elli yüz liraya lahmacun yiyebiliyoruz Bodrum'da.
Bodrum'un en iyi üç plajı neresi?
Camel Beach dediğimiz Yahşi Yalı'nın hemen yanında Kargı plajı benim aklıma geliyor. İkincisi Akyarlar Fenerburnu'ndaki plaj çok iyidir. Son olarak da Yalı Çiftlik plajını söyleyebiliriz. İnsanların değişik tabii zevkleri var. Bodrum'da çok büyük bir yarımada. Gündoğan plajını beğenen olabilir. Daha çok güneydeki plajlar daha uzun süreli kullanılıyor. Her zevke bir şey var, önerimiz var.
Bu Sabahattin Bey'in en iyi üç listesi. Siz de listenizi belirtebilirsiniz. Sabahattin Bey, sizin kendi girdiğiniz plaj neresi?
Söylemeyeyim isterseniz çünkü herkes oraya gelecek bu sefer. <laughs> Ee, ben plaj <laughs> şezlong bulamayabilirim diye düşünüyorum ama, ama
Öyle mi? O, o zaman beni off record götürürsünüz.
olur olur tabii ki ama ben açık söyleyeyim o zaman. Ben Yalı Çiftlik'te on yıldır Yalı Çiftlik plajına gidiyorum.
Çok iyi.
Orada bir motelimiz var. Eski bir motel. Oradan giriyorum.
Sabahattin Bey, erken rezervasyonla son dakika rezervasyon arasında ne gibi farklar var?
Erken rezervasyon daha çok otellerin doluluklarını garantiye almak için yaptıkları bir şeydir. İlk talep toplama şeyi, kampanyası. Burada yüzde elliye varan indirimler, hakikaten reel indirimler bunlar, karşımıza çıkabilmektedir. Son dakika rezervasyonsa aslında bunda da avantaj olabilir. Oteller dolduramadıkları odalarını son anda özel fiyatlarla piyasaya sürebiliyorlar. Bu da bazen erken rezervasyonla yarışacak fiyatlar çıkabilir tabii.
Evet.
Bu piyasa şartlarına göre bir de normal sezon biliyorsun, normal rezervasyon fiyatları da standarttır. Genellikle deniz kenarı oteller önce erken rezervasyonda tercih edilen oteller oluyor. Yüksek yıldız grupları, beş yıldız oteller falan önce tercih ediliyor. Sonra diğer otellere doğru yöneliliyor.
Bazı insanlar rezervasyon yaptırıyorlar, çarpılıyorlar. Bunu nasıl önlem alabilirler?
Bir sürü yolu var bunun. Öncelikle bizim önerimiz ciddi güvenilirliği kanıtlanmış ajantalar var Türkiye'de. İsim veremiyoruz şu an ama bunları tercih etmelerini öneriyoruz.
Evet.
Çünkü hem tüketici haklarına saygılıdır bu şirketler. Aynı zamanda otellerle de çok ciddi kontratlar yapıyorlar. Yani bağlayıcılığı olan kontratlar. Otelde yanlış bir hareket, yanlış bir uygulama yapamıyor bu misafirlere karşı. İki taraf için de mutlu son olabiliyor bu.
Bodrum'un gece hayatı mı daha çok turist çekiyor yoksa plajları mı?
Öyle bir soru sordunuz ki etle kemik gibi birbirinden ayrılmayan iki konu bu.
Evet.
E, plaj dersek plaj olan bir sürü bölge var, tercih edilmiyor. Bodrum tercih edildiğine göre gece hayatı da ürünün içinde. E, tabii yaş gruplarına göre de tercihi etki eden ürün, konular var biliyorsunuz. Gençler daha çok gece hayatına geliyorlar buraya. Son yıllarda böyle ülkenin değişik bölgelerinden turlar var. Sırf Gece hayatıyla ilgili. Bunlar gece eğleniyorlar, öğlen kalkıp bu sefer plaj, o da var, plaj da var işin içinde. Bir de bizim Avrupa'daki Türklerimiz var. Onlar da çok yüksek sezonda daha çok gece eğlence hayatı için Bodrum'u tercih ediyorlar.
Peki bu otellerde artan yemekleri ne yapıyorlar?
Şimdi her otelin, yani hükümetin ya da belediyenin bu tarz bir çözümü yok. Sadece bizim işte cam toplama, atık yağ toplama gibi böyle birkaç spesifik ürünü toplayan firmalar var ama onun dışında Bodrum Avrupa'dan Avrupa'da Avrupa Birliği bölgesinde diyeyim ayrıştırılarak atığa dönüşen çöp yüzde yirmi oranında, bu Bodrum'da yüzde doksan oranında çöpe gidiyor.
Evet.
Yani düşünün, biz hiç çöpü ellemeden, ayrıştırmadan yüzde onu sadece tekrar dönüşüme giriyor. Şimdi Bodrum'da birkaç tane böyle güzide tesisimiz var. Kompost dediğimiz mamaya dönüştüren, atık, gıda atıklarını dönüştüren otellerimiz var.
Evet.
İsim vermemde sakınca var mı bilmiyorum ama mesela E, Sea Garden tesisimiz bizim takdire şayan bir sıfır atıkla çalışıyor.
Sorun değil, verebilirsiniz.
Lujo Otel yine aynı bu tarz çalışıyor. Diyelim beş parmağını geçmez yani tesis. Onun dışında vahşi depolama dediğimiz çöp toplama tekniği var Bodrum'da. Hiçbir ayrıştırma yok. Yani bir çözüm yok. Bir plan da yok şu an. Her yapılan plan işte ayrıştırma tesisi kurulduğunda karşı davayla tekrar iptal ediliyor. Bir sonuç alamadık henüz.
Otelcilik hayatınızda ilginç bir anınızı alalım.
Ya çok, ben kırk yedi yıllık otelciyim. on dört yaşında başladım. Bir anı anlatayım. Bir resepsiyon, rezervasyon memurum misafir arıyor. Balayı odası ayırmak, rezerve etmek istiyoruz diyor. Sorduğu soru en ilginç sorulardan biri, e, kaç kişisiniz diye soruyor.
<laughs> Balayına beş kişi geldik halimiz yok herhalde.
Yani <laughs> evet, zaten, zaten <laughs> komik. Buna benzer tabii bizim hayatımız. Otellere biz çalışmaya değil yaşamaya gidiyoruz. Yani otel bizim bir hayat biçimimiz. İş olarak gidersek zaten çok zor bir iş normalde.
Evet, tüm işler oldu olduğu gibi.
Tabii tabii. O yüzden severek gidiyoruz. Benim mutlu olduğum bir iş dalı diyeyim size.
Evet, Sabahattin Bey çok teşekkür ediyorum. Ahmet Uluçay ile Kes Tıraşı programının sonuna geldik.
Ben teşekkür ediyorum.
Allah'a ısmarladık.